Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Eyyuhel mu'minûnel hadirun. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne tekav vellezîne muhsinûn. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike leh ve bizalike umirtu ve ana evvelul muslimin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men ethneytum aleyhi hayran vecebet lehu'l cennetu ve men ethneytum aleyhi şerren vecebet lehu'n naru entum şühedâullahi fil ard. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, aziz Müslümanlar, ahirete, ebediyet yurduna mevtalarımızı yolcularken vazifelerimiz vardır. Yüce dinimiz İslam'a, İslam'ın inanç esaslarına, ahlak ve ahkamına göre insan yaşarken, hususen Müslüman insan yaşarken olduğu gibi öldüğünde de değerlidir. Her türlü hürmete layıktır. Nasıl ki insan doğduğunda yıkanır, kundaklara sarılır, kucaklarda taşınır, kulağına ezan, kâmet okunur, dualarla karşılanırsa, vefat ettiği zaman da yıkanır, kefenlenir, el üstünde taşınır, namazla, salayla, duayla uğurlanır. Çünkü ölüm bir yok oluş değildir. Yoktan var eden Allah'ın insan için ölüm de bir yolculuğun parçasıdır. İnsan yok iken babasının sırtında tohumlarla, anasının rahminde ete kemiğine bürünüp insan haline getirilip, anasının rahminde adeta ölüp, dünyada dirilen, dünyada ölüp, kabirde, kabirden sonra haşir meydanında orada ya cennete ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir, bir topluluk cennete, bir topluluk cennete cehenneme gidecekleri büyük bir hadisenin, yolculuğun bir parçasıdır insan. Ölüm ebedi hayatın başlangıcı. Ölüm Müslüman için Allah'ın sonsuz lütuf ve ikramlarına nail olacağı durağın ilk durağıdır. Oradan başlıyor.
Ve ölüm müminler için cennette Resulullah'a, nice peygamberlere, Allah'ın sadık kullarına, salih kullarına, nice sevdiklerine kavuşmaya bir yola çıkıştır kardeşlerim. Ölüm inkarcılar için, Allah yokmuş gibi yaşayanlar için, helal haram bilmeyenler, hak hukuk bilmeyenler, ibadatı taatı terk edenler, onlar için akıl almaz büyük bir azap ve ızdırabın kapısıdır. Değerli müminler, vefat eden kardeşlerimize, Müslüman olan kardeşlerimize karşı yerine getirmemiz gereken dini ve insani vazifelerimiz vardır. Bunların başında en birinci vazifemiz mahremiyete dikkat ederek, yani cenazeyi yıkarken mahremiyete dikkat etmek ne demektir? Cenazenin diz kapağıyla göbek arasını o yıkama faaliyetinde bulunanlar bakamazlar. Haramdır, günahtır, hayasızlıktır kardeşlerim. Mahremiyete dikkat ederek cenazeyi güzelce İslami usul üzere yıkanması ve kefenlenmesidir. Bir diğer vazifesi o kardeşimizin cenaze namazını kılmaktır. Sonra da onu huşu içinde ebediyete yolculamaktır. Cenaze namazı müminlerin Müslüman bir mevtaya duasıdır. Sevgili Müslümanlar, 28 seneye yakın bir zamandır imamlık vazifesinde içimdeki en büyük yara ve en büyük ızdıraplarımdan biri de maalesef bizim memleketimizde cenaze namazı son derece zayıf kılınıyor. Bir cenaze oluyor dışarıda 1000 kişi, 2000 kişi, 500 kişi, bakıyorsunuz cenaze namazına gelmiş 10 kişi, nihayet 100 kişi. Müslümanın Müslüman üzerinde 6 hakkı vardır. Onlardan biri de Müslümanın Müslüman üzerine cenaze namazı kılmasıdır. Bakın kardeşlerim, Müslümanın ölüsü o kadar kıymetlidir ki Allah kendisine yapılan bir ibadeti, yani namaz ibadetini, o ibadetin içinde Müslüman mevtaya ne yaptırıyor? O cenaze duası, cenaze namazının içinde dua okutturuyor kardeşlerim. Bugün birinin cenaze namazını kılıp o namazda ona dua etmezsen yarın senin cenazen de aynı akibeti görür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir Müslümanın üzerine 40 kişi, ama hangi 40 kişi? Muvahhid, Müslüman, mümin 40 kişi bir cenazeye Dua ederse cenaze namazında Allah Teala buyurur ki siz onun nice kusurları, ayıpları, günahları vardı görmediniz, bilmediniz. Siz onun hakkında hüsnü şehadet ettiniz, bana dua ettiniz, ben de onu affettim, mağfiret ettim. Böyle muazzam bir hadise kardeşlerim. Merhamet edene merhamet olunur. Cenaze namazı kılınırken erkekler önde, hanımlar İslami tesettüre uygun bir şekilde eğer hanımlar katılmışsa onlar da arka taraflarda bir yerlerde erkeklerin o ihtilat, karışım olmaksızın hanımlar da kılabilir. Cenazenin başında tartışmak, cenazeyi alkışlarla, müzikler eşliğinde uğurlamak, namaz kılınacak yerlere çelenkler getirmek, resimlerle donatmak İslam'a ait değildir. Kafirlere ait uygulamadır kardeşlerim. Dolayısıyla meşru değildir. Bir başka sorumluluğumuz ise ölen Müslüman kardeşlerimizin günahlarının affedilmesi için Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, o Müslüman için dua etmek, onun hakkında hüsnü şehadet, iyilikle şahitlik etmeye gayret etmektir. Resulullah şöyle buyuruyor, lütfen dikkat buyurunuz. Siz kimi hayırla, Allah'ın razı olduğu vasıflar, sıfatlar, özelliklerle kimi yad ederseniz, anarsanız o kişi cenneti, kimi de kötülükleri, günahları, şerleriyle, hatarlarıyla, yanlışlarıyla, zulüm ve hakaretleriyle, hayasızlıklarıyla hatırlarsanız, onu konuşursanız bilin ki o kişi ateş ehlidir, cehennemi hak eder. Zira sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Kulların iyiliklerine, kötülüklerine, amel-i salih olduklarına veya asi günahkar olduklarına, her neyse halleri birbirinize şahitsiniz diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Değerli Müslümanlar, aziz ihvan-ı din, vefat edenlerin yakınlarına taziyede bulunmak, sabır dilemek, acılarını paylaşmak müekket sünnettir. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gönüllerini ferahlatmak, gönüllerine şifa olmak İslam kardeşliğinin bir gereğidir. Bununla birlikte taziyelerde dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. İslam'a göre taziye 3 günden fazla sürmemelidir. Yakınını kaybetmiş kişinin üzüntüsü ve sıkıntısı içinde onlara, cenaze sahiplerine yük olmamaktır. Cenaze sahiplerinden illa da yemek vermesini beklememektir kardeşlerim.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Resulullah'ımızın amcasının oğlu Hazreti Cafer Mu'teh Harbi'nde şehit olunca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cafer'in evine yemek yapın götürün diye akraba ve komşularına söylemiştir. Dolayısıyla bir taziyede yemek verilecekse yemeği verecek kişi cenaze sahibi değildir. Öyle cenaze sahipleri bildik ki hocam yemin kasem olsun biz cenazedeki yemekleri vermekten ekonomimiz alt üst oldu dedi. Ama bir örf adet oluşturmuşlar. Vermediğimizde ayıplıyorlar, kınıyorlar. Kardeşlerim, bunlar İslami değildir. İslam'ın ayetlere zıt olan her adet merduttur, reddolunmuştur, dalalettir, bid'attır o kardeşlerim. Ama akrabaları, komşularının taziye gelenlere veya cenaze sahiplerine, özellikle cenaze sahiplerine, yemekle uğraşamayacak o cenaze sahiplerine yemek vermesi sünnettir. Dolayısıyla taziyelerimizi de bid'at ve dalaletlerden arındırmamız, sünnete muvafık bir hale getirmemiz, taziyelerimizde ölümü hatırlayıp tefekkür edip ölüme hazırlanmamız, aynı zamanda o vefat etmiş kişiye rahmet dilemek, yakınlarına da sabır ve Cenab-ı Hakk'ın takdirine rıza göstermelerini tavsiye etmemiz sünnet olan yapmamız gereken insani ve İslami vazifelerimizdendir. Aziz Müslümanlar, maalesef maat teessüf ağızların tadını kaçıran ölümü düşünmez bir hale geldik. Ölüm hiç gündemimizde yok. Yüce dinimiz İslam'ın emrettiği cenaze adaplarından her gün geçtikçe uzaklaşıyoruz. Kimi insanlar apartmanında veya sokağında cenaze varken oyun eğlencesini devam ettirebiliyor. Kimi insanlar televizyonlarda, dijital mecralarda vefat edenlerin görüntülerine reyting uğruna tekrar tekrar yer vererek acılı insanların hüzünlerini derinleştiriyor. Oysa ki Müslüman çevresinde olup bitenlere duyarsız kalamaz. İnsanların ölüm acısını yok sayıp hiçbir şey olmamış gibi davranamaz. İnsan olmanın, Müslüman olmanın gereğince acıları paylaşır. Ölenin yakınlarını üzüntüye sevk edecek söz ve davranışlardan uzak durmalıdır Müslüman olan kişi. İşte yakın zamanda gördüğünüz bir otel yandı. Orada yangın vardı, birileri orada eğleniyorlardı. Birileri cayır cayır yanarken diğerleri orada çatır çatır eğlenebiliyorlardı. Ne kadar insanlıktan ve Müslümanlıktan koptuğumuzun bir göstergesi bu kardeşlerim. İnsanda iman hem nurdur, hem sürurdur, hem dünya ahirete saadettir, hem kurtuluştur, felahtır, necattır. İman yoksa akıl insanı kurtarmıyor kardeşlerim.
Onlara sorsanız çoğusu akıllı, çoğusu zengin. Ama insanlıktan, Müslümanlıktan nasibini almamış. Orada cenazeler cayır cayır yanarken öbürler orada eğlenebiliyorlar. Bana ne diyen bir toplum üretildi. Bireyselleştiren, sadece kendi rahatını, keyfini düşünen insanlıktan mahrum bir toplum oluşturuldu maalesef. Hepimiz el ele verip toplumumuzu güzelce ıslah etmeye çalışmamız lazım. Kardeşlerim, ebedi aleme göç eden Müslümanları Allah'ın emrettiği şekilde son yolculuklarına uğurlamanın gayreti içinde olmamız lazımdır. Ölülerimizi hayırla yad etmek, ölümden nasihat almak, ölüme en güzel şekilde hazırlanmak için tefekkür etmemiz lazımdır. Vefat edenler adına imkanlar ölçüsünde sadakalar verelim, hayır hasenatlar yapalım. Onların isimlerini yaşatacak, kendilerine dua edilecek hayırlı eserler, hayırlı işler yapalım. Böylelikle bizler de ahirete göçen yakınlarımızın amel defterleri kapanmadan onlara sürekli sevapların yazılacağı güzel eserler bırakmış olalım. Önümüzdeki Perşembe günü 11 vilayetimizi etkileyen depremin ikinci yıl dönümü. Bu vesileyle ahirete irtihal eden bütün Müslümanlara Allah'tan rahmet, merhamet ve mağfiret niyaz ediyor. Bizleri ve bütün alemi İslam'ı, insanlığın mazlumları semavi ve arazi afetlerden, felaketlerden muaf ve muhafaza etmesini niyaz ediyoruz. Afet ve felaketleri üzerimize çeken, günahlara tövbe eden kullardan olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Hutbemi hayatın ve ölümün gayesini açıklayan şu ayet-i kerimeyle bitiriyorum. Hayatın ve ölümün gayesini açıklayan bir ayet-i kerime. Estaizu billah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, her türlü ibadat-ı taatlerim, benim yaşamam, hayatım, benim ölümüm, uğrunda ölüm biçimim, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah hepimizi öyle kılsın. Amin. Ela inne ahsenel kelam abla nizam kelamullahil melikil aziz allem kema Allah tebareke ve teala fil kelam ve izâ kur'al Kur'an festemi'u lehu.